Kalan limonları soyuyoruz.
Dalında ne kadardı bu sene limon?
Dalında her ağaçta 100, 200, kalan da 25.
Yok, kaç TL'ydi? Dalında kaç lira?
Ha, dalında 7 liraydı.
Peki kurusu ne kadara satılıyor?
7. Kurusu da 18 lira. Kurutu soyması, getirmesi mümkün hep içinde 18 lira.
Peki zor mu? Nasıl bu?
Zor, çok zor görüyorsun, emeği görüyorsun işte. Hep emek istiyor.
Peki kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Bu işi 10 yıldan beri yapıyorum. Mecbur, başka geçim yok. Evet, bütün köy var. Soyuyorlar. Mecbur dalında kalacağın adam getirip soyuyor.
Peki nerede kullanılıyor bu kurusu?
Her şey oluyor bunlardan. Limonata, boya, parfüm ne diyorlar, hepsini oluyor.
Ben Konak Köyü'nden Ahmet Yiğenoğlu. Efendim limonlar satıldıktan sonra dalında kalan limonları veya işte toplanmıyor, işçiler bıraktığı limonları biz de toplayıp böyle değerlendiriyor. Kabuğunu soyuyor, içini de alınıyorlar. Kozmetik ürünleri de her yerde kullanılıyor. Dalında 7 milyondu. Şu an dalında tikenli limonlar var 3 milyon. Tabii afetler oldu, şeyler oldu, düştü. O yüzden şu anda da kabuk işte 18-20 arası gidiyor.
Evet, dalındaki fiyatının 5 katı değerinde aslında.
Ha, değerinde tabii bunu toplanıyor, soyuluyor, tek tek diziliyor, kurutuluyor. Biz buraya veriyoruz. Toptancılar da alıyor, Ege bölgesine gidiyor. Yani biz devletten bu narenciye bölgesi olduğumuz için bir fabrika istiyor, işletme istiyor, işlenmesi lazım. Bölgeye fabrika yapılsa daha güzel olur. Şimdi buradan limon kabuğu, turunç kabuğu, portakal kabuğu Ege bölgesine gidiyor. Orada işleniyor. Biz Akdeniz bölgesinde olsa daha güzel olur. Bir tondan 100 kilo çıkıyor.
Bereketli olsun.
Sağ olasın canım.
Bütün köy şu an limon ve narenci ürünlerini soyuyorsunuz.
Evet.
Nasıl, zor mu mesai?
Kolay olur mu? Tek başıma soyuyorum vallahi.
Günlük kaç kilo temiz?
Altı kasa falan soyuyorum. Hiç.